Neden ben bir malım dediniz?
Ya sadece aslında ben bir malım demedim. Hepimiz malız yani. <laughs> Hocam yani niye? Bu toplumda yaşıyorsanız mesela trafiğe çıkıyorsunuz, İstanbul'dasınız değil mi? Ben böyle sıramda bekliyorum hocam. Zınk arabanın teki benim önüme giriyor. Ve hiçbir şey olmuyor. O giriyor. Benim belki yarım saat beklememi o 20 dakika önüme geçiyor. Çok güzel. Kimi zaman bir yerde duruyorum. Hani hiçbir ceza yememem gereken yerde. Pat ben ceza yiyorum. Bir başkası kaldırıma çıkıyor. Ne cezasını yiyor. Ben bütün borçlarımı, devlete olan borçlarımı da falan zamanında ödüyorum. Kimilerine çat af geliyor. Kâra geçiyorlar. Ben bir mal gibi hissediyorum. Hani her şeyi doğru bir şekilde yapmaya çalışarak kendimi enayi gibi hissediyorum bu toplum içerisinde. Şimdi dolayısıyla aslında bu sadece benim için değil, hepimiz için geçerli bir şey. Hep o akıllılar kazanıyorlar. Sırada önümüze geçiyor mesela, kazanıyor. Geçen havaalanına gittim. Ya havaalanındaki sırada adam önümüze geçti, çat diye geçti. Ne güvenlik uyardı ne başkası, ben uyarsam belki dayak yiyeceğim orada. Ben de bir şey demedim. Ya böyle bir toplumsal yapıda işleri doğru düzgün yapan insanların mal gibi hissettiği toplumsal yapıda hani geleceğin güzel olma şansı yok. İşte ben bunu belirtmek için ben bir malım dedim.